Güneş, yükselen ya da ay burcu kova olanlar. Yeni başlangıçlar, mesleki konularda kaybettiğiniz pek çok şeyi kazanacağınız, eğitim hayatınızda yarım kalanı tamamlayabileceğiniz enerjilerle dolu bir hafta karşılıyor sizleri. İşinizi, ilişkilerinizi, dostluklarınızı güçlendireceğiniz, başkalarından kaynaklı sorumlulukları yerine getirirken kendinizle ilgili yapmaktan zorlandığınız, kaçtığınız pek çok şeyi gündeminize alacağınız, daha önce yapmadığınız güzellikleri kendiniz için yapacağınız enerjilerle dolu bir haftadasınız. Daha önce hiç çalışmadıysanız bu hafta başvurunuz kabul olabilir. Teknolojiden faydalanıp işinizle ilgili sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Mesleki konularda yeni oluşumlar, yeni işbirlikleri, hiç ilgi duymadığınız alanlarla ilgili yaşanan hızlı gelişmelerle aynı anda iki işi birden yürütebilme fırsatı yakalayabilirsiniz. Ön yargılı olmamalı, mesleki konularla ilgili kendinizi geliştirmeli, uzman ve deneyim sahibi insanların söylemlerini dikkate alarak girişimci olmayı tercih etmelisiniz. Bu hafta alım satımlar, aileyle ilgili konularda inatlaşmalar, yakınlarınızın kendini haklı görüp size haksız çıkarma çabasına cevap vermek, sadece hırpalanmanıza, haklıyken haksız duruma düşmenize yol açacaktır. Sizin lisanınızı, kalbinizi göremeyen insanlara bir şeyleri anlatmaktan vazgeçin artık. Arkadaşlıklarınızı, dostluklarınızı, sevdiklerinizi sahiplenmeli. Onlarla ilişkilerinizde gerginlikler ve problemler varsa sevgi dolu bir adım atıp karşılık bulacağına inanarak hareket etmelisiniz. Bu hafta finansal konularla ilgili beklediğiniz güzel haberleri alabilir, yurt dışı ile ilgili iş ve eğitim hayatınızda başvurularınızın kabul görmesiyle sevindirici ve heyecanlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin yanlış anladığı bir konu üzerinden sizi üzdüğü durumlar söz konusu olduysa ortaya çıkacak yeni gelişmelerle yaptığından pişmanlık duyabilir. Yanlış anlayıp size farklı bir tavırla yaklaştıysa bunun pişmanlığını ifade ederek ilişkinizle ilgili gerginlikleri sevgi dolu itiraflarıyla ortadan kaldırabilir. İlişkinize önem vermeli, bir şeyleri biriktirmeden iletişime daima önem verip rahatsızlıklarınızı paylaşarak düzeltmeye odaklanmayı seçmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta baş ve saç derisiyle ilgili hassasiyetlere yatkın olduğunuz noktasında uyarıyor sizleri. Dikkatli ve kontrollü olmakta fayda var.